Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle sinemaya gidiyoruz ve sinema keyfi geçireceğiz.
Tayfa düşmüş yollara, başlıyormuş macera.
Şu an otoparktayız ve babam araba kullanıyor şu an.
Herkes peşine düşmüş, gizem neymiş acaba? Kapadokya yollarında, keyfimiz tam tıkırında.
Şu an kırmızı ışıktayız, duruyoruz.
Ajan çıkmış karşımıza, türlü türlü oyunlarla.
Şöylesine burada. Şimdi sarı ışık yanınca hazırlanıyoruz. Şimdi yeşil yandı, artık geçebiliriz demek.
Tayfayla coşarız, hiç durmaz koşarız. Anka kuşu misali küllerinden doğarız.
Alışveriş merkezine geldik.
Anka kuşu misali küllerimizden doğarız.
Yürüyen merdivende şu an yukarıya çıkıyoruz.
Tayfayla coşarız, hiç durmaz koşarız. Anka kuşu misali küllerinden doğarız.
Kapadokya sinemasını izlemeye geldik. Şu an posterinin önündeyim.
Misali küllerimizden doğarız.
Gidelim mi?
Gidelim bence.
Hadi gel gidelim.
Ay, iki tane mısır. Salonu hazırlamasını bekliyoruz. Süremiz, süremiz beş dakika bekliyoruz o yüzden. Şu an geldik. Oturduk şu an. Kocaman bir televizyon var.
Tayfa binmiş atlara, güvercinler havada, kötüleri sormayın, dolanmışlar halıya.
Babam kendininkini bıraktı. Benimkinden tırtıklanıyor. Tam başlıyor.
Gökyüzünde balonlarla, jetpacklerle, motorlarla, tayfa geçti bu yolları, güçlü güçlü adımlarla.
Sessiz olmamız gerekiyor.
Yollarında, keyfimiz tam tıkırında. Ajan çıkmış karşımıza, türlü türlü oyunlarla, türlü türlü oyunlarla.
Çok güzeldi. Çocuklara bunu izlemesini tavsiye ederim.
Tayfayla coşarız, hiç durmaz koşarız.
Acayip güzeldi.
Anka kuşu misali küllerinden doğarız.
Herkese tavsiye ederim.
Anka kuşu misali küllerimizden doğarız.